Bir kız ofise gelir ve patronunun masasında dağılmış bir sürü para görür. Patronsa koltuğunda oturmakta ve uyuyor gibi görünmektedir. Kız son derece açgözlüdür ve patronunun uyumasını fırsat bilerek paraları çalmaya başlar. Birkaçını aldıktan sonra sessizce uzaklaşır. Bir süre sonra başka bir çalışan içeri girer. O da patronun uyuduğunu görür ve tıpkı kız gibi durumdan faydalanarak paraları çalmaya başlar. Biraz para aldıktan sonra o da sessizce çıkar. Daha sonra ofis temizleyicisi gelir. O çok dürüst bir kadındır. Masanın üzerindeki dağılmış paraları ve uyuyan patronu görünce paraları dikkatlice toplar, cebinden çıkardığı bir poşete koyar ve kimse çalmasın diye patronun dizüstü bilgisayarının altına bırakır. Ardından ofisten çıkar. Aslında ofis sahibi hiç uyumuyordur. Sadece numara yapmaktadır. Gözlerini açar, dizüstü bilgisayarının altındaki poşeti alır ve kendi kendine şöyle der. Kendi ofisimde ne kadar da dürüst olmayan insanlar çalıştırıyormuşum. Aslında paraları dağıtmasının ve uyuyor gibi yapmasının nedeni çalışanlarını sınamak, kimin dürüst, kimin sahtekar olduğunu görmektir. Ofisin dışına çıktığında o iki tembel, açgözlü ve dürüst olmayan çalışanı iş yapmak yerine dışarıda yemek yerken ve hatta yemeği ziyan edip temizlikçiyi rahatsız ederken görür. Bunları görünce herkesin hemen ofise gelmesini ister. Hepsi birer birer patronun odasına girer. Patron dürüst temizlikçiye ve açgözlü çocuklardan birine dışarı çıkmalarını söyler. İkisi de dışarı çıkar. Onlar çıkınca patron içeride çalışan açgözlü kıza sorar. Az önce masamda para vardı ve şimdi yok. Bunun hakkında bir şey biliyor musun? Kız şok olur ve hemen suçlamayı dürüst temizlikçiye atar. Ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Temizlikçi az önce ofise girdi. Bence kesin o çalmıştır. Bunu duyan patron, peki git onu çağır ve içeri gönder der. Açgözlü kız dışarı çıkar. Birkaç dakika sonra temizlikçi içeri girer. Patron aynı soruyu ona da sorar. Dürüst temizlikçi şöyle cevap verir. Evet, masanızda dağılmış paralar vardı. Hepsini topladım, bu poşetin içine koydum ve kimse almasın diye dizüstü bilgisayarınızın altına bıraktım. Patron, ama hala biraz para eksik. Bununla ilgili bir şey biliyor musun? Temizlikçi, hayır, ben sadece size söylediğim kadarını biliyorum diye cevap verir. Bunun üzerine patron, iki açgözlü ve dürüst olmayan çalışanı tekrar odaya çağırır. Patronun sesini duyan ikisi de hemen içeri girer. Patron hepsine şöyle der. Paralarımı çaldığınızı biliyorum. En iyisi hemen geri verin. Yoksa sizi polise vereceğim. Polis kelimesini duyan açgözlü kız kendini kurtarmaya çalışır. Gizlice çaldığı parayı dürüst temizlikçinin cebine gizlice koyar. Sonra da bizi neden polise veresiniz ki? Asıl hırsız cezalandırılmalı der. Hemen temizlikçinin cebine elini sokar. Parayı çıkarır, patrona uzatır ve der ki, İşte paranız, bu sahtekar temizlikçi çalmış. Temizlikçiye bağırmaya başlar. Patronumuzdan para çalmaya nasıl cüret edersin? Bunları duyan patron şöyle der. Asıl hırsız o değil, siz ikinizsiniz. İki açgözlü çalışan şok içinde kalır. Patron öfkeyle devam eder. Paraları çaldığınızda aslında uyumuyordum. Sadece numara yapıyordum. Ofisimde böyle açgözlü ve dürüst olmayan insanlar çalıştığına asla ihtimal vermezdim. Gerçek ortaya çıkınca patron ikisini de hemen kovar. Onlar çıktıktan sonra patron dürüst temizlikçiye teşekkür eder ve onun dürüstlüğü sayesinde onu daha iyi bir pozisyona terfi ettirir. Gerçekten de dürüstlük en iyi politikadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.